Bizimle birlikte. Bahar'cığım hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Efendim sevgili izleyiciler, bugün dedik ki hep bizi konuşuyoruz. Hep kendi burçlarımızı, efendim doğum haritalarımızı. Peki ya evcil hayvanlarımızı, sevimli dostlarımızı konuşsak, onların burcu var mıdır yok mudur diye sorsak dedim ve hemen Bahar sana soruyorum. Hayvanlarımızda burcu var mı?
Hayvanlarımızın da burcu var. <laughs> Aslında doğumu gerçekleşmiş olan her canlı ve cansız varlığın burcu var. Mesela şirket kurduğunuzda şirketinizin de burcu var. Ona göre yatırım tavsiyeleri ve şirketin haritası çıkartılıyor. Hayvanlarımızın da doğum tarihini biliyorsanız eğer bir şekilde onların da haritası olmuş oluyor.
Onların da burçları var, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi tabii yani biz pek çoğumuz aslında hayvanları zaten seviyoruz.
Kesinlikle.
Bir de kendi evimizde ailemizin bir üyesi gibi görüyoruz.
Hı hı.
Benim de bir hayvanım var.
Hı hı. Benim de var.
Hatta sen böyle söyleyince baktım, onun burcunu da öğrendim. Çok merak ediyorum aslında burçlara göre şimdi bazı özellikleri öne çıkıyor her ne kadar onlar hani hayvan patili dostlarımız olsa da ama ailemizin içinde yer aldıklarında bazı hareketlerinden ya da davranış biçimlerinden görüyoruz değil mi?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Anlaşılır tabii ki.
Şimdi o zaman ne yapacağız? Başlayacak mıyız hemen?
Başlayalım hemen istiyorsan.
<laughs> Başlayalım mı?
Çünkü bayağı heyecan verici bir konu ve değişik bir konu. Çok konuşulmayan bir konudur bu pet zodyak.
Hemen hemen ben hiç rastlamadım aslında.
Evet. Yani araştırdığınızda çok böyle bulamazsınız. Çok böyle kadim kitaplarda, çok şeyler eski zamanlarda olan bir şey. Hayvanların da astrolojisi var ve hayvanların duygu durum davranışlarına göre de gidebiliyorsunuz. Bazen şey dersiniz ya işte eve kedi aldım ama çok agresif. Eve kedi aldım ama çok zeki. Eve köpek aldım ama çok benden daha çok evin sahibi gibi davranıyor. Hiç böyle köpek gibi sadık davranmıyor, neden diye. Bunun sebebi tamamıyla zodyakıyla alakalı. Eğer doğum tarihini biliyorsanız eğer ya da doğduğun zaman tahmin edebiliyorsanız ayını, siz de çok rahat bir şekilde benim hayvanımın davranışları neden böyleymiş diye bakabilirsiniz.
Şimdi ben seninle işte notlara bakarken kendi köpeğimiz geldiğinde yıllar evvel, o zaman işte bir 3 aylıkken bize gelmişti ve sürekli uyuyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ay sürekli uyuyordu ve artık böyle hani bir şeysi mi var, ne olmuş olabilir, bir rahatsızlığı mı var diye düşünmeye başlamıştık.
Hı hı.
Ardından işte zaman içinde çok duygusal olduğu, çok böyle bazı tepkilerinin farklı olduğunu görmeye başladık.
Hı hı.
Baktım balık burcu. <laughs> Tam uymuş yani.
Çok uygun. Çok çok uygun.
Neyse şimdi izleyicilerimiz merak ediyorlar. Biz bu seferlik burçlarımızı yazarken istedik ki tarihleri de verelim.
Hı hı.
Çünkü hani hayvan burçlarıyla ilgili de daha net olsun.
Hayvan burçlarıyla. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ilk herhalde baştan başlayacağız diye düşünüyorum, değil mi?
Evet. Hı hı.
Koç burcuyla mı başlayacağız o zaman?
Evet, ilk olarak Koç burcuyla başlayacağız. 21 Mart, 9 Nisan, 19 Nisan arasındaki zaman dilimine bakacağız.
19 Nisan. Eğer sevgili izleyiciler 21 Mart 19 Nisan arası bir doğumu olan evcil hayvanınız varsa diyoruz ki Koç burcu.
Hı hı. Hı hı. Koç burcu. Liderdir, agresiftir, ısırır. Birazcık daha böyle ısırarak sevgisini gösterir. Agresif bir şekilde sevgisini gösterir ve gerçekten de biraz cesur tavırları vardır. Hatta işte bazen böyle izleriz ya sevimli hayvan videolarında timsahın bile ağzına girip hani eti alıp çalan böyle kediler vardır. Onlar birazcık daha böyle deli cesareti olan ve deli gibi sevendir. Çok ısırabilirler ama sevgilerini öyle hissettiriyorlar. Ve çok aşırı derecede cesurlar ve çok aşırı derecede liderlik özellikleri oluyor Koç burçlarının. Öyle bir yapıları oluyor.
O zaman bir Koç burcu kedimiz varsa genelde hani köpekler için denir ya işte hani daha çok kedi ve köpek üzerinden konuşuyorsak da pek çok farklı evcil hayvan olabilir.
Vay halimize. <chuckles> Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Demek ki burada burçlar mı devreye girecek o zaman? O özellikler mi?
Tabii burada da tabii ki aynen bu özellikler devreye girecek. Ama mesela şöyle söyleyeyim, sizin doğum haritanızda, kendi doğum haritanızda 6. evinize düşen zodyakınızda da mutlaka hayvanınızın zodyakı uyumludur.
Allah Allah.
Tabii ki. Yani hiçbir şey canlı sizin hayatınıza girdiğinde tesadüf olmuyor.
Yine tevafuk diyoruz yani.
Tabii ki mesela kedi besleyenlerle köpek besleyenler aslında çok fazla anlaşamazlar ama kedi besleyenler birbirleriyle çok daha anlaşırlar. Onu da bir ara şeye gireriz, ayrıca yaparız. Çünkü insanların birbirleriyle besledikleri hayvan türüne göre anlaşma ve auraları var.
Allah Allah, çok ilginç.
Tabii ki.
Peki ama hemen sana şunu soracağım şimdi madem konuyu açtın.
Hı hı.
Köpek besleyenlerle kedi besleyenler arasındaki fark nedir Bahar'cığım?
İletişimle alakalı. Kedi besleyenler daha çok iletişime ve çözümcül odaklılar ve iletişime yatkınlar. Daha dost ve daha arkadaş canlısılar. Köpek besleyenler daha koruyucu, daha korumacı, daha agresifler.
Diyorsun.
Ondan dolayı şey yapamıyorlar, anlaşamıyorlar. Bir noktadan sonra alışıyorlar.
İlginç, ilginç bir konuymuş bu da gerçekten.
Çünkü hayata çözüm odakları farklı oluyor. Mesela iletişime en çok ihtiyacı olan insanlar kuş beslerler.
Kuş.
Evet. Sevilmeye veya duygusal anlamda bir takım detaylara ihtiyacı olanlar da, yani duygusal doygunluğa, onlar da balık beslerler. Çok böyle marjinal zevkleri olan ya da özgürlüğüne çok düşkün olan ya da farklı tutkuları olan insanlar farklı tropikal hayvanlar beslerler.
Hamsterlar gibi mesela bazen onları da görüyoruz ya çünkü.
Tabii, iguanalar falan. Hı hı, tabii tabii.
İlginç, ilginç bir konu gerçekten bu.
Tabii o da çok enteresan bir konudur. Auramızla alakalı. Yani bizim 6. evimiz bunu zaten veriyor. Baktığımız zaman doğum haritada evet 6.
6. eve bakacağız.
evimiz bize veriyor.
Ay çok merak ettim, ben de bakacağım.
Boğa burcuna bakalım.
Evet, Boğa burcu hemen söyleyelim.
<clears throat> 20 Nisan, 20 Mayıs.
20 Nisan 20 Mayıs.
Aynen. Bunlar oburixlerdir. Yerler yerler doymazlar. Doyma noktaları yoktur. Birazcık daha böyle konfor alanlarına çok düşkündürler. Aşırı derecede. Ve bunun yanında çok tembeldirler ve eğitilmezler. Yani hani kesinlikle tembel ve eğitim vermeniz çok zordur.
Yandık yani böyle bir hayvanımız varsa.
Bir takım eğitimleri vermek zorundasınız evcil hayvanlara. Hiçbir şekilde eğitim almayabilirler.
Almazlar yani diyorsun.
Evet. Hı hı.
Peki biz hani hep boğalar için şey diyoruz ya, işte koltuklarından kalkmazlar, koltuktan kalkmayı istemiyorlar pek diye.
Hı hı.
Biraz sanki o aslında insanla hayvan arasında çok da fark yok gibi burçlar bazında bakınca.
Evet.
Benziyorlar değil mi?
Benziyorlar, tabii ki benziyorlar ve boğa burçları birazcık daha çiftleşme eğilimlidirler mesela. Boğa burcu hayvanları daha çok böyle çiftleşme, konfor alanlarına çok düşkündürler, boğazlarına çok düşkündürler ve mesela
Biraz da tombiş tombiş oluyorlar o zaman ha?
çok aşırı derecede, yani doyma noktaları yok. Besleme sorunu yaşayabilirsiniz. Obezite olanlar genelde.
Ha, o kadar da
Tabii tabii obez hayvanların çoğunluğunda boğa burcu şeyini görüyoruz, etkisini görüyoruz.
eyvah eyvah.
Evet, evet tabii.
Dikkat edeceğiz o zaman demek ki.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Peki o zaman geçiyoruz hemen İkizler Burcu'na.
Aynen.
Nedir? 22 Mayıs 21 Haziran diye yazmışız.
Aynen, aynen. Hı hı.
Evet.
Şeye baktığımızda, İkizler Burcu'na baktığımızda onlar birazcık daha böyle Garfield gibi oluyorlar. <laughs> İletişime açık, zeki ve aşırı derecede kendileriyle konuşulmasını seven. Mesela benim arkadaşımın kedisi var. Biz telefonda konuşmaya başladığımızda o da miyavlamaya başlıyor. Yani elinde olmadan eşlik ediyor ve hangi odada olursa olsun odadaki kapısını kapatıyor mesela, miyavlamaya başlıyor.
Eşlik ediyor yani.
Çünkü iletişime açık ve sürekli benimle konuş. Bana anlat bir şeyler. Ya da sizinle tensel de olsa bir şekilde temasa geçmiş oluyor.
Bazıları öyledir ya, özellikle <clears throat> kedilerde çok görüyoruz bunu.
Hı hı.
İşte bir patisini atar bir şekilde.
Hı hı.
Gerçi kediler diyorum ama köpeklerde de var. Çünkü bazı kediler var ki hiç yani yanımızdan, aynen onlar böyle bir yerde oturuyorlar.
Aynen. Onlar kovadır.
Burası benim mekanım, siz de beni ziyarete geldiniz havası oluyor, öyle değil mi?
Aynen. Hı hı. Evet, evet, evet. Onlar birazcık daha aslana giriyor. Bunlar iletişime açıklar. Yani eğer ki hayvanınız iletişime açıksa, duygularını, davranışlarını size bir şekilde belli ediyorsa ve anlarsınız gözünden, hareketlerinden, sizinle iletişim kurar mutlaka. Muhtemelen İkizler Burcu'dur ve eğer ki doğum zamanında biliyorsunuz ikizler olduğunu net olarak zaten tahmin edebilirsiniz.
Peki sana bir soru soracağım. Şimdi biz genelde hep yükselenimize bakıyoruz ya.
Hı hı.
Bu hayvancağız Hayvancıklarımızın yükselenleri ne durumda?
Tam olarak biliyorsanız, eğer evde doğum yapmışsa bilebilirsiniz.
Ya bilemiyorsak?
Onu bilemeyeceğim artık.
Yani bu özellikleri yine gösterir diyorsun.
Bu özellikleri gösterir. Ama eğer ki evde doğum yapmışlarsa çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz yükselenini. O zaman çok daha şahane bir şey olur. Yani ama çok zor bir şey.
Tamamen çok zor.
Mesela ben kendi hayvanımı sokaktan aldım. Şubat ayıydı, kar vardı ve çöpün kenarında annesine araba çarpmıştı ve iki tane kardeş hala annelerini emmeye devam ediyorlardı.
Of, kıyamam.
İkisini aldım, sahiplendim. Birini bir arkadaşıma verdim. Birisi de 15 yıldır benimle, 15 yaşındaki kedim.
Ah ne güzel maşallah.
Ama mesela o kova. Hakikaten de mesela ben de ilk astroloji öğrendiğimde ilk baktığım şey hayvanımın burcuydu benim. Çünkü mesela evde ışık düğmelerini açıp kapatırdı. Yani çok hani teknolojik aletlere çok düşkündü falan. Sonra bir baktım ki evet, daha kovaymış bu.
<laughs> Demek ki oradan belli ediyorlar kendilerini.
Uyumlular. Aynen.
Peki Bahar'cığım, o zaman şimdi sırada Yengeç burcu hayvanlarımızda değil mi?
Evet. Aynen. Yengeç burcuna bakıyoruz. 21 Haziran 22 Temmuz aralığına bakıyoruz. 21 Haziran 22 Temmuz aralığında doğmuş bir kediniz varsa Yengeç burcudur. Birazcık daha yuvasına düşkündür. Hatta siz onun hizmetkarı ve ev sahibi, o evin sahibidir. Siz onun sadece besleyicisinizdir. Bu şekilde davranabilir size. Tamamıyla evini sahiplenir, yerini sahiplenir. Hatta böyle ağzında yatağını taşıyan hayvanlar vardır böyle. Onun için önemlidir. Yattığı yeri temizlemeyi sever ve şeye düşkündür, boğazına düşkün bir evcil hayvanınız vardır muhtemelen.
Ama bir taraftan da demişsin ki sessiz ve sakinler.
Evet.
Yani bu işleri yaparken ben buradayım diyor ama sakin sakin.
Gayet sakindirler. Sakin sakin evini de sahiplenir. Gayet sahipli bir şekilde ilerlerler.
Peki tam tersi yine aynı tarzda bir başka burç Aslan Burcu'nun hayvanlarına geçeceğiz.
Aslan. Aynen. Hı hı.
Onlar da 24 Temmuz 23 Ağustos demişiz.
Aynen. Aslan burcuna baktığımızda onlar birazcık daha böyle hani varlıklarını hissederler. Siz o eve gittiğiniz zaman o kedi ya baş köşede oturur ya da köpek baş köşede oturur ve ya tüyleri çok fazla yoğundur ya parlaktır ve mutlaka evin hakimiymiş, olayın, ortamın kralıymış gibi onu varlığınızı zaten size hissettirir otoritesiyle, konumuyla.
O aslan ışıltısını görüyoruz yani, öyle değil mi?
Tabii tabii, kesinlikle. O ışıltıyı görürsünüz. Çok belli eder yani varlığıyla.
Peki geliyoruz bir sonrakine 23 Ağustos 22 Eylül yani Başak Burcu hayvanlarımız.
Başak, evet. İşte onlar çamaşır suyu kullanamasalar da <laughs> kumlarının ve yataklarının çok temiz olmasını isterler ve şey yaparlar, temizliğe ve hijyene dikkat ederler. Ben yıllarca bir kuş besledim. Kanaryalarım vardı benim. Bir erkek bir dişi kanaryam vardı. Ağzıyla evin içerisinde böyle, onlar şey çok severler, marul ya da salatalık yemeyi çok sever kuşlar.
Kabuklarını alırdı, ağzıyla, gagasıyla dışarıya atardı. Yuvasından dışarıya atar, orayı temizlerdi. Ve bu Başak Burcu olan hayvanlar da kendileri çok temizlerler, çok temizdirler, hijyenlerine çok dikkat ederler ve yuvalarının temiz olmasını isterler ve sizi zorlarlar. Mesela yedikleri kabın bile temiz olmasını isterler. Kabı devirirler, kirlenmiş diye devirirler.
Çok ilginç ya, bakar mısın?
Hı hı.
Yani özellikler ne kadar da benziyor ve hissettiriyorlar gerçekten.
Hissettiriyorlar. Hı hı.
Peki 23 Eylül 22 Ekim yani terazi burcu.
Terazi. Hı hı. Onlar birazcık daha sevgi bağımlısı oluyorlar, sevgi delisi oluyorlar, sevgi pıtırcığı oluyorlar ve stres almak için yani ya o kadar çok size abanırlar ki sizin stresli olduğunuzu anladıklarında lütfen sizi sevmelerine izin verin. Çünkü onlar sizin stresinizi aslında çok anladıkları için, çünkü terazinin illaki bir ara bulacağım özelliği var ya, işte o ara bulmaya çalıştıkları dönemde birazcık size fazla sevgi gösterebilirler. Çok sevgi doludurlar.
Ya.
Evet. Aşırı derecede.
Gerçi öyle de bazı, gerçi şimdi böyle söylüyoruz ama hani yıllarca bizimle beraber yaşayan hayvanlarımız da aslında aynı şeyi gösterebiliyorlar zaman zaman.
Hı hı.
O ilgiyi ve o yakınlığı.
Tabii. Ama bunlar biraz daha flörtöz, sev beni tadında oluyorlar. Aşırı derecede bir sev benisi var.
Hiçbir şey yokken bile ama kendilerini sevdirmek için gelenlerden bahsediyorsun galiba, değil mi?
Aynen, aynen. Evet, kesinlikle, aynen. Hiçbir şey yokken bile.
<laughs> Peki Akrep Burcu'na geçiyoruz. 23 Ekim 21 Kasım.
Evet, işte Akrep burcu olunca ev...
24 Ekim 22 Kasım demiş. Böyle bir iki gün oynamışız orada.
Evet, aynen. Aslında o zodyakla alakalı bir şey biliyor musunuz? Artık gün hesabıyla ilgili. Mesela 21'i de diyebilirsiniz, 22 de diyebilirsiniz ama normalde 21'idir.
Hı hı.
Ama artık gün hesabına göre bazı yerler 2-3 gün oynatabiliyor.
Değişiyor diyorsun. Bu da yanlış değil yani.
Ondan dolayı oluyor. Tabii yanlış değil. Ama onu esas şey veriyor.
Peki.
Zodyak haritanızı çıkardığınızdaki güneşiniz ve güneşinizin derecesi veriyor. Onu da öyle de şey yapın.
Yani diyorsun ki sadece bize değil hayvanlarımıza da bir doğum haritası baktırabiliriz.
Tabii tabii baktırabilirsiniz.
<laughs>
Yani eğer ki çok mesela kritik hastalıkları veya rahatsızlıkları varsa ve aynı zamanda doğum tarihini, doğum saatini net bir şekilde biliyorsanız tabii ki baktırabilirsiniz.
Harika.
Akrep burcuna bakalım. Onlar birazcık daha patience'lar, tutku doludurlar ve gerçekten de kıskançlar. Mesela onların bulunduğu ortama yeni bir hayvan getiremezsiniz. Çocuğunuzu kıskanırlar, sevgilinizden kıskanırlar, eşinizden, dostunuzdan, arkadaşlarınızdan kıskanırlar. Sizin kucağınızda otururlar ve size, mesela sizin sevgiliniz ya da arkadaşınız size dokunmaya başladığında ona saldırmaya başlarlar.
Benim böyle bir arkadaşımın bir köpeği var.
Hı hı.
Ufacık böyle çok da tatlı bir şey ama asla sahibinin dışında kimseye yaklaştırmıyor yanına.
Ama bu sahibine de yaklaştırmıyor. Yani sahibini çok sahipleniyor yani sanki o onun sahibiymiş gibi bir aşırı sahiplenmesi oluyor Akrep Burcu'nun ve gerçekten de hani sinir bozucu bir şey olabiliyor. Siz mesela arkadaşınızın evine gittiğinizde arkadaşınıza saldıramıyorsunuz, sarılamıyorsunuz bile.
<clears throat> Tabii tabii, o kadar kıskanç ve o kadar.
Direkt tabii kıskanç oluyor.
Böyle bir akrebik özellikleri var.
Tabii ki akrepmiş o da.
Evet, kesinlikle.
Akrebin karanlık tarafını almış diye düşünelim o zaman <laughs> sanki.
Ben ama akrep burçlarını çok severim, biliyor musunuz? Çünkü çok iyi arkadaştırlar ve çok iyi dostturlar.
Akrepler, benim de ailemde de var akrep burcu, çok daha derin oluyorlar.
Hı hı.
Yani çok evet sırdaşlar, güvenilirler daha doğrusu.
Ve çok iyi sır saklarlar. Çok iyi arkadaştırlar ve gerçekten doğru bağlanırlar ve çok tutkulu bağlanırlar. Her şey çok tutkuyla yaşarlar.
O kadar da kötü demeyelim yani akreplere.
Değil değil yani yok değiller.
Peki yay burcuna geçelim mi? En eğlenceli diyebilir miyiz evcil hayvanlarımız arasında?
Evet. Evet, sınırsız yaramazlık, sınırsız hareket, sınırsız zıplama. Eğer istiyorsanız hayatınıza yay burcu bir <laughs> evcil hayvan alabilirsiniz ama pek ev içinde tavsiye etmiyorum yani.
Oradan oraya, oradan oraya değil mi?
Biblo, eğer ki bibloları kaldıracaksanız, biblo kültürünüz yoksa duvarlara veya işte perdelere tırmanan <laughs> veya işte sonsuz özgürlük alanının olduğunu düşünen bir evcil hayvan istiyorsanız yay burcu bir evcil hayvan <laughs> düşünebilirsiniz.
Gördüğümüz yaramazlar onlar yani.
Aynen, kesinlikle.
Peki oğlak burçlarına geçelim mi?
Aynen. Oğlak burçlarına baktığımızda oğlak burçları 22 Aralık 19 Ocak arasına bakacağız. Orada şöyle bir süreçleri var onların. Bunlar eğitilebilirler. Çok çabuk eğitilirler. Yani normalde bir köpeğin, kedinin eğitimi mesela 40 gün falan sürüyorsa bunun eğitimi mesela 10 gün, 15 günde çok rahat eğitim alabiliyorlar. Hani bazen şey derler, aa sen kediyi mi eğittin falan. Ya ama o çünkü ona müsait olduğu için eğitiyorsunuz. Çok rahat bir şekilde eğitirler. Kurallara çok güzel uyarlar. Kendi kurallarını da size uydururlar ve hijyen konusunda da çok dikkat ederler ve hayvan olmalarına rağmen çok disiplinlidirler.
Tam bir oğlak, <clears throat> tam bir oğlak burcundan bahsediyorsun yani.
Tam bir oğlak. Kesinlikle katılıyorum.
Hiç değişmiyor gerçekten. Peki kova burcuna geçiyoruz. 20 Ocak 18 Şubat demişiz.
Evet, kesinlikle o tarihler. Kova burçlarına baktığımızda işte benim bahsettiğim benim kedim. <laughs> Benim kedim 10 Şubat doğumlu ve bariz bir kova. Çılgın, marjinal, ondan sonra birazcık daha meraklı ve aşırı derecede özgürlük alana çok düşkün. Örneğin kendisi kendisini sevdirmek istiyorsa gelir, kendisini size sevdirir. Kendisini sevdirmesinin dışında size kendini sevdirmez. Her yer ona aittir. En sevdiği yer yazıcının üstüdür mesela. Yani değişik marjinal yerlerde uyumayı çok sever. Çok ilginç yerlerde bulabilirsiniz <laughs> kendisini.
Tam bir kova diyorsun.
<laughs> Çok ilginç, aynen. Yani onu çok televizyonun arkasında yaşamayı sever mesela. Televizyonun arkasında uyumayı sever. Hani bir sürü yatağı vardır, alan vardır. İlla marjinal bir şey yapacak.
Orayı tercih ediyor.
Tabii ki yani onlar biraz öyleler. Mesela geceleyin bir bakarsınız zıplamış, elektrikleri açmış. Meraklıdır, dokunur.
Of çok fena, çok fena.
Tabii parmaklarını sokar bir şekilde o elektrik guatlarının içine sokmaya çalışır. Kafasını sokmaya çalışır. Öyle marjinal hareketleri var.
Evin yaramaz çocuğu değil mi?
Kesinlikle evet.
Peki son dakikalardayız.
Hı hı.
Balık burcuna geleceğiz. Bizim Tatlı erkimizin burcu 19 Şubat 20 Mart.
Evet, sevgi dolu, sevgi pıtırcığı, depresyondayım, unutuldum, aldatıldım. <laughs> Onlar sürekli öyle uyku modunda, uykucu, sevgi pıtırcığı olan balık burçları gibi evcil hayvanları da öyle. Çok sevgi dolular, sürekli uyumayı çok severler ve sevgiye doymazlar. Yani birazcık sevgi değil, daha fazla sevgi her seferinde.
Öyle, evet. Ya ben şimdi bizim çok büyük bir köpeğimiz var ve hani dışarıda işte onu görenler sevgi, yani böyle sevdikleri zaman falan bu nasıl bir köpek diyorlar. Yani bu hani ama hani görünüş olarak acayip korkunç.
Hı hı. Çok sert. Hı hı.
Fakat o kadar çok sevgiye aç ki gerçekten şey diyorum bazen, yani biz hiç evde sevmiyormuşuz gibi düşünecekler. Hani böyle herkese gidip o sevgiyi görünce gerçekten öyleler.
Hı hı.
Tam bir balık burcuymuş yani.
Ama şöyle mesela siz onu seviyorsunuz ya, mesela bir gün sevmeyin, depresyona girer. Anında girer. Yani hani o sevmek zamanında seveceksiniz, sevmezseniz depresyona girer. Balıklar öyle.
Ay onları zaten her birini sevmekten vazgeçebilir miyiz Bahar? Mümkün mü?
Ya mümkün değil. O çok mesela evde evcil hayvan beslememiş kişiler bunun nasıl bir sevgi olduğunu anlamıyorlar ama çok farklı bir duygu. Benim babam hiç istemezdi evde evcil hayvan. Babam çok sıkıntılı bir sağlık durumu geçirdi. Eve ambulans gelinceye kadar benim kedim babamın üstünde beklemişti ve yoğurma hareketiyle güya kendince kalp masajı falan.
Ya.
Şimdi birisi benim kedimin kuyruğuna bile, o onun arkadaşı. Yani o evcil hayvanı besleyip onun o sevgisini gören insanlar zaten o tutkudan hiçbir zaman vazgeçemiyorlar.
Kesinlikle biz de her zaman söylüyoruz zaten, sahiplenmekten vazgeçmeyelim, onların sevgisi bambaşka diye.
Evet.
Bahar'cığım süremizin sonuna geldik ama çok keyifli bir konuyla izleyicilerimizin karşısındaydık.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum. Son bir şey söylemek istiyorum. Lütfen sokaktan can sahiplenin. İnsan arkadaşını satın almaz, sadece sahiplenir.
Evet, bunu da söyledikten sonraki gerçekten sahiplenmek bambaşka, bir canı yanımıza almak bambaşka. Onun hayrı da getirisi de her iki taraf için de bambaşka zaten.
Apar.
Tekrar çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bu ilk bölümümüzü bitirdik. Sırada ikinci bölümümüz var.